Gizledim duygularımı, güneşte solmasın diye. Çok hassastılar tenin gibi. Gömdüm derinlere, gözlerin gibi. Herkes uyurken karanlıkta çıkar. Açmasın kimse gözlerini, uykusu kaçar. Nöbetteyim ben, gizlice. Yaşanmamış sanki geçmiş, yokmuş gibi gelecek. Yaşamayan nereden bilecek? Bahçeler saklayan çekirdek gibi sakladım. Hazine gibi gizledim, değeri paha biçilmez. Girmişse aklına, akıldan geçilir, ondan vazgeçilmez. Kalbimin ortasına sakladım. Kimi harabe der, kimi anıt. Sessiz sohbetlere gözlerle yanıt. Yankılanmasın diye çığlığım, sözlerimi derinlere sakladım.